Bu kadar uğraştık. Hayatımızın en güzel günlerini
Mersinli şair ve yazarların Kitap Kapakları isimli sergili start verilen festivalde Profesör Doktor Onur Bilge Kula, Mersin Kültürel Çokluk, Kültürel Bellek, Yazınsal Üretkenlik konulu konferans, yazar Ahmet Ümit ise Bir Aşk Masalı isimli söyleşisiyle Mersinlilerle buluştu.
vücudumuzda derin bir acı vardır falan.
Başkan Vahap Seçer ve eşi Meral Seçer festival kapsamında Mersin'e gelerek edebiyat severlerle buluşan yazar Ahmet Ümit'in Bir Aşk Masalı söyleşisini dinledi.
Bizi biz yapan şey budur.
Başkan Seçer de festivale katılımından dolayı söyleşisi sonunda yazar Ahmet Ümit'e teşekkür ederek plaket verdi.
Mersin'i böyle görmekten mutluluk duyuyorum. Kültür kenti, sanat kenti, festival kenti, etkinlik kenti görmekten mutluluk duyuyorum. Aslında Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı ve onun ötesinde bir kurum olan Mersin Büyükşehir'den önce bu etkinlikler için, bu festivaller için Mersin'in bu değerlerine teşekkür etmek lazım. Onları alkışlamak lazım. Birçoğu da burada. Birçoğu da burada. Her konuda oluşturdukları komitelerle edebiyat, müzik, tarih, turizm, insana ait ne varsa yaptıkları çalışmalarla gerçekten Mersin'e değer katıyorlar. Bölgemizin en güzel kızı olarak yorumladığım dünyanın en eski kenti, tarihin, kültürün, medeniyetin başkenti Tarsus'ta da böyle bir oluşum ihtiyacı duyduk. Hem MEDEKA hem TADEKA, yani Tarsus değerlerini açığa çıkaran topluluk bugüne kadar şaheser işler yapıyorlar. Ben yaşamımda sanatı, sanatçıyı farklı bir yere koydum.
Festival kapsamında Hikayelerle Kuşaktan Kuşağa Mersin Liseliler Anı Hikaye Yarışması Ödülü, İçel Sanat Kulübü Rehber Aydın Şiir Ödülü, Sanat Edebiyat Derneği İlyas Halil Öykü Ödülü ve 2. Mersin Roman Ödülü sahiplerine verildi. Etkinliklerin ardından düzenlenen kokteyl programıyla festivalin ilk günü sona erdi.